Bitti o şiir. Bir duruşu olmalı insanın. Bir bakışı. Bir anlayışı. Bir aşkı. Bir davası olmalı. Gökyüzüne bakmayanların kalbi daha çok kirlenir. Ve insan en çok göğe vurgun, sonra zihniyete, şiire ve hep Allah'a uçmaya öğrenmeden göçmeye mecbur kalmış bir kuş gibi kalbimiz. Ah şu yalnızlık kemik gibi Ne yana dönsem batar Çünkü kırıldım Saç uçlarıma kadar Şu küçücük kalpte nice hakkın yüklü Beni kabullen Kendini yanına al Gidelim çıktığım her yerin kapısını sert kapatmamla tanınırken Senin kapın çarpmasın diye arasın elimi koydum Şimdi yoksun üstelik Uzaktasın Ellerin yapayalnız biliyorum Gözlerin dalıyor yine Hep benim için olmalı Yine de biri çıksa nasılsın dese Alışkanlıkla iyiyim diyeceğim Neyse Bitti o şiir Başka mısra gerekmez